Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Ben her zamanki gibi her zaman erken kalkıyorum arkadaşlar. Erken kalkıp hani hazırlanırım. Çünkü e, Yiğit kalkıyor. Yiğit'i hazırlıyorum. Ondan sonra da e, işte dışarı çıkıyoruz. Çünkü neden? Ekmek almaya falan gidiyoruz. Geliyoruz. Süleyman daha işte. O geldiği zaman beraber gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü e, Yiğit seviyor. Ben ne yapacağım? Bugün biraz çamaşırlarımı katlayacağım. Dün kurumuştu. Bahçeye asmıştım biliyorsunuz ki. Bir çamaşırım daha var arkadaşlar. Onu da atacağım. Bu ara evdeyiz, bir şey yapmıyoruz. Çünkü Yiğit hasta olduğu için hep bahçeye iniyorum. Bir de havamız güzel. Bahçenin keyfini çıkarıyorum. Ee, sadece dışarı çıkacağız. Birkaç bir şey almam lazım. Çünkü e, pazar günü iki tane şeyim var arkadaşlar. Pasta siparişim var. Ee, iki kişi, e, bir kişiye yani iki tane istiyor. O yüzden siparişlerimi de yazdım. Hani ne eksik diye onları alacağım. Ee, onları dün not etmiştim. İnşallah bakalım sizlere de çekeceğim. Sadece o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Sadece pastamı çekip onu koyacağım. Çünkü iki tane bazı yerlerini hızlandırmış şekline alacağım. Çünkü çok uzun olur. Aşırı uzun olur. Ee, bakacağım ya da ikiye böleceğim arkadaşlar. Birini bir gün yayınlarım, birini bir gün yayınlarım. Çünkü iki pasta. İki pasta olunca hani çok uzun olmasın. O yüzden ayrı ayrı videolarını eklerim. Öyle düşünüyorum. İnşallah bakalım. Nasip olursa e, Cuma günü e, kekini falan hazırlayacağım. Her şeyini yapacağım arkadaşlar. E, süslerini perşembe akşamından hazırlayacağım. Çünkü ellerimle yapacağım arkadaşlar. E, formları, desenleri hani. E, çünkü bir kız biri erkek olduğu için birine kız pastası, birine erkek pastası yapacağım. Biri Minnie Mouse'lu, biri de Mickey Mouse'lu olacak. E, daha küçükler bir yaşına giriyorlarmış. E, onlara şekil, istediği şekil yapacağım. O yüzden bir iki eksiğim var. Bir de balkonda biberlerim de olmuş arkadaşlar. Biberlerimi de toplayalım mı beraber? Bakın arkadaşlar biberlerim de olmuş. Ee, şöyle birkaç tanesini toparlayacağım. Ee, çünkü bakın şöyle arkadaşlar. Kahvaltıya hani yemek için. Şöyle güzel oluyor. Bazılarını şey yaptım arkadaşlar, topladıydım. Ee, turşuluk da yaptım kendime. Şöyle göstereyim size, görüyorsunuz. Çok güzeller. Yani böyle dalından yemesi arkadaşlar daha güzel oluyor biliyorsunuz. Bakalım hangisi daha büyümüş. Dün bir tane daha gözüme çarpmıştı ama şöyle çünkü biraz büyütmeye bırakıyorum. Böyle küçük küçük de yendi mi kahvaltıda çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten de bakar mısınız? Bayağı bu sene maşallah diyeyim. Bayağı oldu arkadaşlar. Şöyle. Şöyle biraz toparlayayım. Bakayım o biraz daha küçük. Ha, burada da varmış bakın. Onu da alayım. Ee, çok kalırsa e, buzluğuma da atarım arkadaşlar. Bakın orada da bir tane varmış.
Valla üç dört kavanoz zaten turşusunu yaptım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hani üç dört kavanozunu turşusunu yapmıştım. Bir de bu tarafta da vardı. Buraya da e, pet şişelerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Ee, o yukarıdakiler daha o, e, biraz daha olsun. Bakayım şunlar. Şurada da arkada da var arkadaşlar. Bakın. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Şurada da var. Gerçekten ben her sene balkonumda yetiştiriyorum ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu daha küçük. Ha, burada da var. Bakın onu da alayım. Şurada da varmış bakın. Çünkü her sene yapıyorum ben balkonda. Gerçekten güzel oluyor. Valla e, bayağı olmuş. Hatta kahvaltı için birkaç tane daha var mı bakayım. Biberim düştü arkadaşlar. E, domateslerim kızarmıştı. Onlardan aldım. Daha burada var arkadaşlar. Bakın burada domatesim var. Bir tane de burada var. Başka yok. Ee, biraz temizlemem lazım otlarını. Şu çiçeklerim de çok güzel oldu arkadaşlar. Bunlar sadece e, nasıl diyeyim? Gece açıyor arkadaşlar. Akşamları. Hatta daha yeni kapanmaya durmuşlar. Bakın. Şuradakiler açıkta. Bunlar daha yeni kapanmaya durmuşlar. Hmm. E şöyle bir etrafına daha <laughs> bakarım arkadaşlar. Çünkü şeylerime dolanmışlar. Rüzgar olunca şurada ışıklarım vardı. Onlara dolanmışlar. Onları bir düzelteyim. Biraz temizleyeyim. Size de göstereyim hemen topladıklarımı. Evet bakın arkadaşlar, biberlerimi topladım. Şu şekilde. Yıkarım, temizlerim. Ondan sonra kahvaltıda yeriz. Gerçekten çok güzel oluyor böyle kahvaltıda. Taze taze. Bakın bir ince var arkadaşlar. Biberlerim karışık benim hep. İncesi var. Böyle biraz kalın var. Böyle biraz. Bunlar acı diye biz acı zannettik ama değil. <laughs> Acı değiller. Şimdi ben kahvaltı falan da hazırlarım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar biz eve geldik. Neler aldık? Ben sadece pasta malzemelerim eksikti arkadaşlar. Birkaç tane size hemen göstereyim dedim. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane böyle sıvılı e, aldım krema. Böyle dört tane de e, pakette olandan aldım. Bir tane ne aldım? E, nişasta. <laughs> Adını getiremedim arkadaşlar. üç pakette böyle çikolata aldım. Tabii ki hepsini kullanmayacağım arkadaşlar. Yedek eve de aldım. Bir tane süt aldım. Bir tane sıvı yağ aldım. Sadece bir tane aldım. Çünkü cuma günü indirimde olacak. O zaman gidip alacağız. Şöyle e, öteki kremalarım vardı çilekli olanından. Sadece çikolatayla vanilyalı lazımdı. Şöyle e, toplar aldım. Hani çikolata topları içerisi için. Bir de birkaç tane hamur aldım. Çünkü öbürleri vardı. Bir iki tane renk eksikti. Yani bunları aldım. Başka hiçbir şey almadık arkadaşlar. İşte bir de yumurta aldım. Ee, şöyle göstereyim size. Bahçeye de eşya hazırlıyordum. Şöyle on sekizde alıyorum arkadaşlar ben. Çünkü pastamın içerisine de kullanacağım için. O yüzden böyle. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şöyle size bir kısa göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, size şöyle göstereyim dedim. Ben bahçede neler yaptım. Ben hiç boş oturur muyum? Bakın şöyle taşları etrafa çiçeklerime şöyle geçirdim. Ondan sonra buradakilerini de yaptım. Bunlar hep alt komşumun çünkü. Onunkine de koydum şöyle taşlar. Birazını oraya koydum. Süleyman'la Yiğit burada oturuyor arkadaşlar. Bahçeyi toparladık. Artık çünkü birazdan yukarı çıkacağız. Saat yedi. Burayı da tertemiz yaptım. Bakın taşları buraya da böyle boydan boya arkadaşlar dizdim. Buraları da tertemiz yaptım. Çünkü e, nasılsa bahçede oturuyoruz. Benim için bahçede görüntü önemli arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Buralara çiçek istiyorum ama bu sene daha dikmem. Çünkü e, artık kış geliyor. Ama benim balkonda çiçeklerim vardı arkadaşlar. E, onları buraya getireceğim. Suladım hatta da. Şu şekilde burayı tertemiz yaptım gördüğünüz gibi. Şöyle. Buraya da Süleyman'la Yiğit <laughs> yazılar yazdılar. Yiğit şu an oynuyor arkadaşlar. Evet. Yani böyle işte arkadaşlar. Ee, dedik ki daha oturuyoruz. Hatta ne oldu anneciğim? Daha bahçede oturuyoruz. Bir gün böyleydi arkadaşlar. Size çekmedim zaten dedim. Rujum da gitmiş bakın. Dedim zaten ee, hani şey yaptıydım, çekmiştim temizlerken ama böyle görüntü olarak arkadaşlar. Çünkü neden temiz dursun değil mi? Hep otlu oralar. Aslında yapmayacaktım. Bahçeyi ben kullanıyorum sonuçta. Dedim temizleyeyim, otururken de güzel olur. Hatta şu çiçeğimin oraya da etrafına e, taşlar koydum. Böyle işte arkadaşlar. E, bir günlük bu kadar olsun. Biz artık birazdan yukarı çıkarız. Yiğit daha oynuyor. E, evet Süleyman Bey, nasılsınız?
İyiyim, gördüğün gibi bahçe keyfi yapıyoruz.
<laughs>
Güzel bir hava var.
Evet bahçe. Değil mi?
Aynen.
Yani bayağıdır görüşmüyor. Seni özlüyorlar.
Herkese buradan selam.
Bizi beraber mutfakta gör.
Büyüklerimin ellerinden öpüyorum.
<laughs>
Küçüklerimin gözlerinden.
Bizim mutfak, bizim mutfak, bizim mutfakta yemek yaparken çok hoşlarına gidenler var.
Herkese iyi günler diliyorum.
Diyorlar ki bir daha yapın.
Yaparız.
Değil mi? <laughs> Yani yaparız arkadaşlar.
Yapılır mı yapılmaz.
Yiğit de zıplıyor gördüğünüz gibi. Bakın şöyle bile görüntü ne kadar güzel duruyor değil mi şu taşlarla? Yani bence çok güzel oldu. Tertemiz oldu bahçem. Benim yani temiz olması lazım arkadaşlar. Ee, yoksa rahat edemiyorum. O yüzden böyle bir temizledik. Ee, bir günlük bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Süleyman da hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.